Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Elif ben. Bugün sizlere Biraz Hayatı, Biraz Eserleri video serisinin 3. videosunda John Steinbeck'ten ve onun eserlerinden bahsedeceğim. İsterseniz ilk önce yazarın hayatından biraz bahsedeyim sizlere. John Steinbeck 27 Şubat 1902 yılında Kaliforniya Salinas Vadisi'nde dünyaya geldi. Babası Monterey bölgesinde sayman olarak görev yapıyordu. Annesi ise eski bir öğretmendi. Annesi öğretmen olduğu için hem John Steinbeck'in okumayı sevmesine yardımcı olmuş hem de onun kelime haznesinin genişlemesine yardımcı olmuştur. Yazar eğitim hayatı boyunca yaz tatillerinde çiftliklerde, tarlalarda çalışırmış. Çünkü oradaki insanların yaşam koşullarını, çalışma şartlarını öğrenmek istiyormuş. Hatta çok fazla çiftlik değiştirirmiş ki daha fazla insanla karşılaşsın, daha fazla insanı keşfedebilsin diye. Daha sonra yazdığı romanlarda bu insanların çalışma şartlarını, yaşam koşullarını bizlere aktarmaya çalışmış. Aynı zamanda 1919 yılında Salinas Lisesi'nden mezun olur ve daha o yaşlarda yazar olmak istediğinden emin olduğu için kendi yazım stilini oluşturmasında ona yardımcı olacağını düşünerek İngiliz Edebiyatı okumaya karar verir ve Stanford Üniversitesi'ne kayıt yaptırır. Üniversite hayatı boyunca da yine çeşitli işlerde çalışmaya, farklı insanlarla tanışmaya, onları tanımaya devam etti. Fakat ne yazık ki diplomasını alamadan eğitimini yarıda bıraktı. Çünkü bir süre sonra üniversitenin ona çok fazla bir şey katmayacağını, onu geliştirmeyeceğine inanmaya başladı ve eğitim hayatını sonlandırmış oldu. Üniversite hayatını sonlandırdıktan sonra New York'a gitmiş ve New York'ta yine çeşitli işlerde çalışmaya devam etmiş. İlk önce daha önceden de tecrübesi olduğu için çiftliklerde çalışmaya başlıyor. Daha sonra bir boyacının yanında çıraklık yapmaya devam ediyor. Ardından inşaat işlerinde çalışıyor. İnşaat işinde çalıştığı dönemlerde bir gün bir inşaat işçisinin gözünün önünde ölümün kıyısından döndüğünü gördükten sonra o gün oradaki işini de sonlandırıyor ve yeniden Kaliforniya'ya dönüyor. Kaliforniya'ya döndükten sonra 1930 yılında 13 yıl sürecek olan ilk evliliğini gerçekleştiriyor ve Carol'la evleniyor. Carol'dan ayrıldıktan sonra 1943 yılında 5 yıl sürecek olan ikinci evliliğini gerçekleştiriyor. 1950 yılında ise Eleni ile evlenerek üçüncü ve son evliliğini de gerçekleştirmiş oluyor. Yazar ilk gençlik yıllarından itibaren tüm hayatı boyunca çeşitli işlerde çalıştı. Farklı insanlarla tanışma fırsatı yakaladı. John Steinbeck'in asıl amacı farklı işlerde çalışırken para kazanmaktan ziyade oradaki insanları tecrübe etmek, onları anlamaya çalışmak, Ve onların hem yaşam şartlarını hem de çalışma koşullarını gözlemlemiş olmaktı. Benim de çok severek okuduğum birçok eserinde bunu gözlemleme şansım olmuştu. En meşhur eserlerinden birisi olan Gazap Üzümlerinde yine zor şartlarda çalışan, açlığın sınırında yaşayan insanların çalışma şartlarını okuyorsunuz. Fakat bunun yanında Bitmeyen Kavga, Bilinmeyen Bir Tanrı'ya, Ay Batarken gibi daha birçok eserinde de yine insanların yaşam şartlarını, çalışma koşullarını ne kadar gerçekçi bir şekilde romanlarına aktardığını okumuş oluyorsunuz. John Steinbeck yazılarını genellikle kurşun kalemle yazarmış ve günde 60 tane kurşun kalem tükettiği günler olurmuş ve çok minik yazarmış çünkü kağıt sıkıntısı çekiyormuş ve elindeki kağıtları daha verimli bir halde kullanmak için minik minik yazmaya çalışıyormuş. Hatta yayıncısı sürekli bundan şikayetçi oluyormuş çünkü yazdığı yazıları okumakta zorluk çekiyorlarmış. John Steinbeck genellikle öfkeli bir insan olarak tanınırmış. Bir fare gibi ciyaklamak yerine bir aslan gibi kükremem gerek cümlesini kullandığı Nobel konuşması oldukça konuşulmuştur o dönemde. Hatta bu meşhur Nobel konuşması YouTube'da var. İsterseniz izleyebilirsiniz. Bu tartışmalardan sonra kendisine sizce Nobel almayı hak ettiniz mi diye sorduklarında hayır demiştir. Zaten Nobel ödüllerine karşı negatif bir yaklaşımı vardı John Steinbeck'in. Çünkü bir yazarın Nobel ödülü aldıktan sonra artık daha fazla yazamayacağına, emekliye ayrılması gerektiğine inanıyordu. Zülfü Livaneli'nin Elle ile Yolculuk adlı kitabında bizlere tanıtmaya çalıştığı Elia Kazan aynı zamanda John Steinbeck'in de yakın arkadaşıydı ve birçok kitabının filme dönüştürülmesinde ona yardımcı olmuştur. Hatta bu filmlerin yönetmenliğini de Elia Kazan yapmıştır. Birazdan romanlarına geçtiğimiz zaman da bundan söz edeceğim. Fakat John Steinbeck genel olarak tüm eserlerinde toplumsal sıkıntıları ele almıştır ve insanların yaşadıkları sorunlara dikkat çekmeye çalışmıştır. Fakat bunun yanında romanlarında yarattığı karakterlerin çeşitliliği ve onların gerçekçi diyalogları da bence eserlerini farklı kılan unsurlardan bir tanesidir. Hemen hemen her kitabında size umut veren ahlaklı, dürüst ve iyimser karakterlere rastlarsınız. Hatta bazı kitaplarında çok bilgece konuşmaları olan, sizin kalbinize dokunan karakterlere rastlamanız da mümkündür. Şimdi isterseniz yavaş yavaş yazarın eserlerine geçelim. Ben John Steinbeck'in toplamda 19 tane kitabını okudum. Yani neredeyse dilimize çevrilen tüm kitaplarını okuduğumu söyleyebilirim. Bu videoda yazarın hayatından da bahsettiğim için John Steinbeck'in sadece ince romanlarından, öykü kitaplarından bahsetmek istiyorum. Kalın, hacimli romanlarını ise ikinci videoda bahsetmeyi tercih ettim. Çok uzun bir video olmasını istemediğim için. İkinci videoda da dediğim gibi kalın eserlerinden bahsedip ve yazarın kitaplarının okunma sırasından, kendimce doğru bulduğum okunma sırasından da bahsedip bu serüveni bitirmek istiyorum artık.
Şimdi benim de ilk okuduğum, aynı zamanda da yazarın en çok sevilen, en meşhur kitaplarından birisi olan Fareler ve İnsanlar'dan bahsetmek istiyorum. Ben Fareler ve İnsanlar kitabını oldukça uzun zaman önce okumuştum aslında. Fakat geçtiğimiz günlerde de filmini izledim. Filmi de gerçekten oldukça etkileyiciydi en az kitabı kadar. Çünkü birebir kitaba bağlı kalarak ve kitabı okurken gözünüzde canlandırdığınız sahneleri filmde de görerek çok keyif alarak izleyebiliyorsunuz. Fareler ve İnsanlar kitabında birbirinden tamamen farklı iki tarım işçisinin hayatının belli bir dönemine tanıklık ediyorsunuz. Dediğim gibi iki karakter de birbirinden oldukça farklı. George oldukça zeki, akıllı bir karakter. Arkadaşı Lenny ise çok fazla saf, hatta bir çocuk kadar saf fakat güçlü, kuvvetli bir tarım işçisidir. İkisinin ortak bir hayali var. Çalışıp para biriktirip kendilerine ait bir çiftliklerinin olmasını istiyorlar ve sadece kendileri için çalışıp kendi hayatlarını devam ettirmek istiyorlar. Ve bu hayalin peşinden koşarken onların yaşadıklarını biraz hüzünlenerek okuyorsunuz. Çok güzel bir dostluk örneğiydi. Hepinizin kalbine dokunan, hepinizi etkileyen kitaplarından bir tanesi olduğunu biliyorum. Aranızda okumayanlar varsa mutlaka tavsiye ediyorum. Bahsetmek istediğim bir başka kitabı ise Al Midilli. Bu da yine ince romanlarından bir tanesi. Al Midilli birçok kitabında olduğu gibi Salinas Vadisi'nde geçiyor. Bu kitapta ise ana karakterimiz 10 yaşındaki Judy. Al Midilli kitabını okurken Judy'nin hayattan beklentilerini, heveslerini ve hayal kırıklıklarını okuyorsunuz. Aynı zamanda onun insanları anlama çabasına da tanıklık etmiş oluyorsunuz. Hem olaylar bir çocuğun gözünden aktarıldığı için hem de John Steinbeck insanların duygularını çok etkileyici bir şekilde sizlere aktardığı için bu da yine kalbinize dokunan, sizi biraz hüzünlendiren kitaplarından bir tanesi. Ama ben gerçekten çok severek okumuştum. Çok da keyif alarak okumuştum aslında. Bunu da yine sizlere gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Bir diğer kitabı en az Fareler ve İnsanlar kadar meşhur olan, hatta 100 temel eser arasında olan İnci kitabı. İnci kitabında ise inci avcılığı yapan Kino'nun ve onun ailesinin hikayesine ortak oluyorsunuz. Kino bir gün denizden eşi ve benzeri bulunmayan oldukça değerli bir inci çıkartıyor. Bunun kendisine ve ailesine umut olacağını düşünüyor. Fakat bu inciye sahip olduktan sonra yaşadığı garip olayları okuyorsunuz aslında. Benim çok fazla şaşırdığım sahneler vardı içerisinde. İnsanların asla hakları olmadığı halde yaptıkları kötülükleri, düşmanlıkları okurken gerçekten çok şaşırmıştım. Dediğim gibi en az Fareler ve İnsanlar kadar meşhur bir kitaptır bu da. Kısa olduğu için, oldukça ince de olduğu için bir günde kolaylıkla okuyabileceğiniz, seveceğiniz John Steinbeck eserlerinden bir tanesi olabilir İnci de.
Ve sırada yazarın babasına ve annesine ithaf ettiği Cennet Çayırı adlı öykü kitabı var. Cennet Çayırı ile birlikte içerisinde birbiriyle bağlantılı olan toplamda 12 tane öykü okuyorsunuz. Ben özellikle birbiriyle bağlantılı olan öyküleri çok sevdiğim için bu kitabı da severek okumuştum. Cennet Çayırı'nda yine doğayla iç içesiniz. Ve dediğim gibi 12 tane öykü var. Her bir öyküde Cennet Çayırı'nda yaşayan farklı bir ailenin hikayesine ortak oluyorsunuz. Kimi hikayede bir ailenin yalnızlığına ortak oluyorsunuz. Kimi hikayede bir ailenin çocuğunun problemlerini okuyorsunuz. Ve kimi öyküde de bir ailenin dramına, yaşadığı kötü olaylara tanıklık etmiş oluyorsunuz. Benim çok severek okuduğum öykü kitaplarından birisiydi. Öykü okumayı seviyorsanız bunu zaten çok seversiniz. Her öyküden çok güzel çıkarımlar yapabilir ve gerçekten keyif alarak okuyabilirsiniz. Ve sırada yazarın diğer kitaplarından farklı bir yapıda olan, hem farklı karakterlerin hem de farklı bir atmosferde geçen bir kitabını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kısa Süren Saltanat. Bu kitabın özellikle kapaktaki şu motorunu çok sevmiştim ben. Kısa Süren Saltanat'ta ne Kaliforniya'da bir vadide buluyorsunuz kendinizi, ne de zor şartlarda çalışan işçilerin hayatını okurken buluyorsunuz. Bu kitapta en büyük hobisi, en büyük eğlencesi geceleri teleskopla gökyüzündeki yıldızları incelemek olan karakterimizin bir sabah uyandığında kendisini Fransa'nın kralı olarak bulmasıyla başına gelenleri okuyorsunuz. Bu şekilde bahsedince kulağa biraz garip, hatta biraz da komik gelebilir. Fakat bu kitabın içerisinde ciddi bir kapitalizm eleştirisi vardır aslında. Hatta bitirdiğinizde bu anlamda sorgulamalar yaparken buluyorsunuz kendinizi. Bu da yine benim sevdiğim Steinbeck eserlerinden birisiydi. Fakat diğer eserlerinde tamamen doğada gerçekleşen olayları okuduğum için buna başladığımda açıkçası biraz şaşırmıştım. Farklı karakterlerle farklı bir olayı anlatırken de ne kadar başarılı olduğunun da kanıtı olabilir bence. Ve şimdi bahsedeceğim kitap benim gerçekten en sevdiklerimden. Hatta ilk 3 ya da ilk 4. sıralamaya girecek kadar çok sevdiğim eserlerinden bir tanesi Ay Batarken. Ay Batarken bence oldukça başarılı, oldukça keyifli kitaplarından birisi. Fakat ne Fareler ve İnsanlar kadar ne de İnci kadar meşhur değil. Neden bilmiyorum. Ay Batarken'i okurken de kendinizi sakin bir kasabada yaşayan maden işçilerinin yanı başında buluyorsunuz. Savaşın bile ne olduğunu bilmeyen, kendi hallerinde huzurlu bir şekilde yaşayan bu işçilerin kasabası bir gün işgal edilir ve çalıştıkları maden ocağına da el konulur. Bu işgal karşısında tek bir silahları bile olmamasına rağmen kendince yarattıkları stratejiyle nasıl direndiklerini, nasıl bu işgale karşı koyduklarını okuyorsunuz. Beni çok şaşırtan, gerçekten çok sevdiğim kitaplarından birisi olmuştu. Zaten yayınlandığı dönemde de direnişlere umut olan, onlara ilham veren kitaplardan birisidir. İlk 3 listemde olan kitaplarından birisi Ay Batarken. Umarım bunu da keyifle okursunuz.
Şimdi yine bir öykü kitabıyla devam etmek istiyorum. Uzun Vade. İçerisinde toplamda 11 tane öykü olan ve genellikle Salinas Vadisi'nde geçen eserlerinden bir tanesi. Kitabın başında bir sunuş bölümü var. Onu özellikle atlamamanızı rica ediyorum. Bu öyküler 1930'lu yıllarda o bölgede yaşayan insanların hayatlarından kesitler sunuyor bize. Videonun başında da bahsettiğim gibi insanların yaşadığı zor koşulları ve çalıştıkları adaletsiz sistemleri aslında biraz da bizlere aktarıyor bu öykülerde. Öykü okumayı seviyorsanız, az önce söylediğim gibi öykü okumaktan hoşlanıyorsanız keyifle okuyacağınız Steinbeck kitaplarından birisi olabilir bu da. Ve şimdi John Steinbeck'in meşhur üçlemesinin ilk kitabı olan Yukarı Mahalle kitabından bahsetmek istiyorum sizlere. Bu kitap bana biraz Fareler ve İnsanlar, biraz da İnci kitabının karışımı gibi gelmişti aslında. Kitabın içerisinde ana karakterimiz Danny ve onun dostlarını okuyorsunuz. Onların başlarına gelenleri okuyorsunuz. İlk başlarda bu karakterler sizi biraz kızdırıyor fakat kitabın sonuna yaklaşırken onları çok seviyorsunuz. Çünkü gerçekten çok güzel bir dostluk örneği sunuyorlar size. Çok severek okuduğunuz ilk kitaptan sonra bu üçleme aslında Sardalya Sokağı'yla devam ediyor. Fakat Sardalya Sokağı'na geldiğiniz zaman diğer kitapta olan karakterlerin hiçbirisini Sardalya Sokağı'nda göremiyorsunuz. Sadece olaylar aynı bölgede geçiyor. Fakat karakterler değişmiş oluyor. Bu kitapta da yine 1930'lu yıllarda konserve işçiliğiyle hayatlarını kazanmaya çalışan insanların yine çok güzel dostluk örneklerini okuyorsunuz aslında. İçerisinde çok fazla karakter, çok fazla trajikomik olay vardı. Hem sizi gülümseten hem de sizi biraz hüzünlendiren kitaplardan bir tanesi. Ardından Tatlı Perşembe ile bu üçlemeye devam ediyorsunuz. Ve bence bu üçlemenin en güzel, en keyifli kitaplarından bir tanesi de Tatlı Perşembe'ydi. Tatlı Perşembe'ye başladığınız zaman yine Sardalya Sokağı'ndaki karakterleri görüyorsunuz. Fakat onların yanı sıra başka karakterler de sahneye girmiş oluyor. Yaşanan savaş sonrasında değişen birçok şeyi eski haline getirmeye çalışan kasaba sakinlerini okuyorsunuz burada da. Asıl karakterlerimiz Doc ve Suzy oluyor. Onların etrafında gelişen olayları aslında daha çok okuyorsunuz. Size çok fazla ilham olan, çok fazla kendinizi ve çevrenizde sorgulamanıza yardımcı olan kitaplardan bir tanesiydi. Severek okuduğum, dediğim gibi üçlemenin en çok sevdiğim kitaplarından biriydi Tatlı Perşembe. Benim bu videoda bahsetmek istediğim John Steinbeck eserleri bu kadardı. Videonun başında da söylediğim gibi aynı zamanda hayatından da bahsettiğim için ince kitaplarını seçmeye çalıştım. İnce 10 tane kitabını paylaştım sizlerle. Bir sonraki videoda ise kalın olan 9 tane romanını sizlere aktarmaya çalışacağım ve kendimce doğru bulduğum okuma sıralamasını paylaşacağım sizlerle.
Bu süreçte sizin merak ettiğiniz hem yazarla ilgili hem onun eserleriyle ilgili merak ettikleriniz varsa bunu yorum olarak videonun altına yazabilirsiniz. Aynı zamanda bu kitaplarla ilgili aralarında okuduklarınız varsa fikirlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif aldığınız, faydalı bulduğunuz videolardan bir tanesi olmuştur. Ve bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.